Gelebilecek misin buraya? Hadi gel bakayım gelebiliyorsan. Hadi bakalım. Günaydın arkadaşlar. Esinti var. Ee, deniz durgun. Çok hareketli değil. Ama bildiğiniz çamur gibi bir su var. Hani bu e, bir yandan çok güzel aslında. Böyle olması bir yandan çok güzel. <clears throat> Yani her an enteresan güzel balıklar alabiliriz. Bölge biraz kumluk. Çatal kuyruk için uygun. İlk hedefimiz çatal kuyruk. Sabah erken saatlerindeyiz. Dipler kayalık. Levrek ihtimalimiz var. <coughs> Hadi bakalım hızlı bir şekilde denemeye başlayalım. Hadi bakalım yallah. Diyelim.
Hop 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 hop. Bu ne ya? Oğlum bu kadar kafana vuruyorsun lan, gel. Gel bakalım, gel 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 gel. Çatal. Arkadaşlar çatal. Yalnız şöyle yapacağız. Hop, düşürdük. Düşürdük, düşürdük. Arkadaşlar inanılmaz güzel vuruyorlar ya. Vuruşları görüyorsunuz değil mi? Ya inanılmaz keyifli. Hop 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 hop, aldım aldım aldım. Gel koçum, gel gel gel. Gel tamam. Gel bakalım gel. Gel oğlum gel, bırakacağım zaten seni, gel. Sen küçüksün, gel. Hop gel bakalım, gel gel. Gel bakalım gel. Tamam yavaş ol. Sakin ol. Kendine zarar verme. Sakin ol. Tamam oğlum tamam, bak ben sana zarar vermemeye çalışıyorum. Sen kendi kendine zarar verme, gözünü seveyim. Şuna bak.
Hadi koçum hadi tamam. Hadi uç bakalım. Hadi güle güle sana. Arkadaşlar biraz hızlı bir kapanış oldu ama şu an e, yağmur seviyesini bayağı bir arttırdı. Bugünkü avımız Micro Sandeel Kit ile Savage Gear'in Micro Sandeel Kit ile e, yaptığımız çatal kuyruk avı üzerine oldu. Hedefte sabah sularında levreğimiz vardı ama e, o konuda başarılı olamadık açıkçası. E, daha sonra tabii ilerleyen dakikalara doğru çatal kuyruklarımızı aldık. Bir tanesini düşürdük. E, bir tanesini bu arada düşürmemizin nedenini de söyleyeyim size. Liderim sıfır yirmi idi. E, direkt kaldırmak istemedim. Hani e, hem yem gidecekti hem lideri patlatabilirdik. Bundan dolayı işte biraz bekledim. Kepçeleyeyim falan derken düştü gitti. Zaten hani gidecek bir e, boyuttaydı. Diğerini de güzelce tasmaladık. Kepçeyle aldık ama e, boyutları bizim için ideal olmadığı için tabii salımını yaptık. Silikonlarla e, çatal kuyruk avları yapabilirsiniz arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Avımız dediğim gibi sonlanmış durumda. Yağmur hızlanmış durumda. Artık yani e, toparlanmam lazım. Üstümden belli oluyor mu bilmiyorum ama bayağı bir ıslanmaya başladım artık. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.